Herkese selam arkadaşlar, ben Muhsin. Bugün sizlerle birlikte Toy Shire Room one'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, dün üçüncü bölümde kalmıştık çünkü video fazla uzamasını istemediğimiz için. Yine Kevin'in odasındayız ama bu seferki bölümün adı Eski Dost. Buradaki yazılar her zamanki gibi yine aynı. Ee, videoyu beğenirseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda oyun başlayacak. Bu sefer yerde oynuyoruz.
Hmm. No, that sound couldn't have come from this.
Hmm, hayır, o ses bundan gelmiş olamaz. Elindeki neydi ki? Hazırlık. Ha, bu sefer havan topu eksikti değil mi?
Protect you.
Şimdi çok güzel bir plan var.
I need you.
Ben buraya bir şey ekleyeceğim. Bir tane şöyle şunu ekleyeceğim.
Right here.
Ekleyeceğim değil de ekleyeceğim. Şunu şöyle yap. Ve şunu da senin de şöyle yapalım. Tanklar kolayca ölür. Şurada minigun mı var?
I was looking for you.
Neyse. Boss'ları öldürse yeter yani. Boss değil de şey. Ağır tankları öldürse yeter. Çünkü yani bu zaten tankla öldüremez. Yani amacı bunun tankla öldürmek. Bu da uçan şeyleri öldürmek. Kol kalemize sarılmaya geliyordu. Evet, yine asker topu. Yeni düşman. Shooterbot. Tıpkı askerler gibi o da. He, bu da ateş ediyor işte. Ama asker kullanmayacağımız için sıkıntı yok. Ama içime kötü bir his düştü. Bunu yükselteceğim ki şu botları daha kolay alsın. Bence şu düşer.
Hmm.
Hmm. Eyvah. Şunlar gidiyor. Örümcekler kaçıyor.
How about this?
Ee,
The best defense is to attack.
en iyisi olmaz. <laughs> Ee, lütfen öldürebilirim de onu. Aa, çok kötüydü. Az kalsın gidiyorduk da bu onda başladığımız gibi şey olsun. Bir yıldız kazanalım. Lütfen. Hadi hadi hadi.
Come on, my friends.
Burada üç tane yol olması kötü. Hadi. Şu küçükleri de alsan iyi. Onu alsaydım abi.
Fire! Another one is coming.
Asker kullanmayacağım dedim. İyi ki kullanmayacakmışım. Kullanacak olsam var ya. Tamam. İkincisi olarak şunu yükselteceğiz. Yoksa işimiz zor. Onu indir. Tamam, güzel. Kolaydı. Ee, boss geldi. E, evet, Megabot. Senin askerleri pek de umursamaz. Canı çok fazla. Eyvah. Boss geldi. Bir tane. Ta- Hmm, çok sıkıntı. Bu ne?
Come here! Say hello to my little friend.
Sen şurada bekle. Hatta sen de şunun yanında bekle ki. Sen de şuraya gel. Hepiniz oraya gidin. Evet. Sıkıntılı arkadaş geldi. Sen kaç.
I never liked these toys.
Sen ona odaklan. Tam alıyor, çok güzel. Almasaydı sıkıntılıydı. Ama bunda iki tane falan gelirse alamayacağız. O yüzden biz de olabildiğince hızlı bir şekilde almamız lazım. Sen de şuraya gel.
Kill them all!
Sen de bir seviye yüksel. Bu. Bu. Değil mi? Örümcekler kolay. Ama yani indirsek iyi olur. Bu.
Faster, faster!
Uçanlar geldi. Tamam, sıkıntı yok. Onları da kolayca alırız. Çok kolaydı. Şuralara da şey dikeceğim. Tamam. Büyük ihtimal boss gelmez.
Protect yourself.
Veya mini boss hangisiyse. Şu anlık bizim için boss sayılır. İleride mini boss sayılacak. Bunlar tek atıyor. Çok güzel. Tak tak tak.
Ha!
Evet, bir tane. İki tane mi? Eyvah. Ee, birisini indirene kadar. Tamam, bir tanesini indir. Tamam, şu şu yukarıdakileri indirse yeter.
Oops!
Eyvah.
Senin menzilin ne kadar? Ay çok iyi. Artık öleceğim mi? Öldüm. Son, Allah'a şükür. Yanlışlıkla bastım. Neyse bu ele geçebilirsek sıkıntı yok.
Get him! I need you!
Ama şundan bir tane daha spamlasam mı? Arkasında adam göndermez mi? Gönderdi. Al onu. Tamam. Ona vur. Olabildiğince vur.
You'll see the best commander ever!
Hadi. Hepsini dağ taşı sıkıyor. Çok iyi.
Here you are! I don't even remember these toys.
E, bütün mermileri yatay gitti. Oho, biz böyle ne yapacağız? Tam örümcek. Havanın bizim ne işimize yarayacak ki? Şuraya kadar gelemiyor. Aa, burada da şey varmış. Buraya da top koyalım. Buraya da havan koyayım. Boşa vermiş olmasın.
We need you, little one.
Alan hasarı vuruyor işte. Ne farkı var? Boom. Zayıflardan gönderdi. O zaman arkasından bolca şey gönderecek. Boss gönderecek. Gönderecek. Boom. Tutturamadı. Boom. Evet, yine iki tane bas. Bir iki tane daha gönderelim.
Oh!
Ha, iki tane daha gönderdim.
We need you, little one.
Havanı iyi ki yaptırmışsın çünkü şurası full toplu gibi. Vurmayı düşünüyor musun?
Take the shot!
Ateş edin. Hadi. Çok iyi. Çok iyisiniz. Sen şuraya vur. Hadi. Şimdi ka- hasar kaç? dört yine bak. Oy çok güzel vurdu. Hasarı idare eder ama. Hadi vur bakayım.
Take the shot!
Evet. Bu bölümde ne oluyor?
Memphis X three nine five zero, activating.
Aktif aktifleşiyor mu? Boss'a bak.
Hem
How about this?
adam spawnlamadığın sürece sıkıntı yok. Hem nefret ettim.
Come here.
Boss diyecektim ki
I've been waiting for this moment for years.
oyuncağıma işkence yapıyor.
Get over here.
Lan askerlerimi sal.
How much did you pay for these, Kevin?
Beyler taarruza geçiyorsunuz.
Get over here.
Yani saldırın.
Are you gonna kill me with these little guns?
Yarınız yokmuşçasına. Yok da zaten.
Fire.
Saldırın. Hah, arkasından o da geliyor. Tam bu onları temizlesin yeter. Çok güzel.
It's been a long time since we played together, hasn't it, Kevin?
Tamam, çok güzel tava.
Get over here.
Buraya gel.
I need you.
Hadi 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 hadi.
I was looking for you.
You forgot us so quickly.
Arkaya şey koymadığıma pişman oldum.
Taste your friend.
Hayır. Canın ne kadar kaldı? Yarısını indi.
Come here, you damn green creatures.
Hadi hızlı. Lütfen ateş edin. Ah, ah. Bir öyle saldırı yapmadı kaldı.
I was looking for you.
Everything was fine before you guys came.
Kaç kaç geri kaç. Son saldırılarını yapıyor şu anda.
Charge!
Charge.
Hmm.
Tamam. Bunlar vursun, sen vurun, sen son menzilinde.
I'll break them into pieces.
Son mermilerini vur.
I was looking for you.
Get over here.
Come here.
Taarruz beyler. Aldık mı? Aldık.
No, you can't kill me.
Hayır, beni öldüremezsiniz. Aynen öldüremeyeceğiz. Öyle fişini çekerler. Ne?
Oh, come on.
Ne?
Let's begin. No, don't do it.
No, that's enough.
Ay helal. Bizim çocuk da iyi çıktı. Beni şaşırttı. Abi bir dahakini arkaya da koyacağım. Ne oluyor? He. Business Night. Evet, galiba başka bir odaya daha geçeceğiz. Oynadığınız için teşekkürler. Aa, oyun bitti. Neyse, <laughs> oyun iki bölümlük, üç bölümlük. Evet. Evet arkadaşlar, e, oyunumuz bu kadarmış. Aa, ha dur. Evet evet bu kadarmış. E, başka bir videoda başka bir oyunla görüşmek üzere. Hep kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.